Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmeyen dostlarımız varsa lütfen bizleri takip ederse seviniriz. Önemli detaylarımız var. Bir kap bildirimi geldi. Santrafor için transfer ettiğimiz, Santrafor bölgesi için transfer ettiğimiz Draguş'un kapı geldi arkadaşlar. Şimdi detayları paylaşalım, yorumlayalım. Zaten duymuşsunuzdur, <laughs> görmüşsünüzdür. Malum birazcık rahatsızlığımız var. Yarın da uzun bir yolculuk var. Dönüş yapacağız ülkeye. Biliyorsunuz yurt dışındayız. Elimden geldiğince gene video çekmeye devam ediyoruz. Bunu değerlendireceğiz. Bir yorumlayalım. Artı Trabzonspor takımımızda tabii Samuel Gigot'un durumu tam bir böyle bir geliyor bir gelmiyor, bir geliyor bir gelmiyor. Fransa'dan önemli bir iddia, Türkiye'den önemli bir iddia, yurt dışı basınında gerçekten önemli bir iddia var. Bütün bunları değerlendireceğiz. Hatta sizlere dün uyardım, bir şeyler söyledim, hatırlıyorsunuzdur canlı yayınımda. Bu sabah da söyledim, öyle çok mırın kırına gerek yok dedim. Bugün patladı bombalar. Cihan Çanak'ın geliş tarihi belli oldu. Cihan Çanak'ın, Deniz Draguş'un kapını birazdan konuşacağız. Değerlendirmelerimizi yapacağız. Bir tane Luslam'la alakalı bir şey paylaşmak istiyorum. Bir analiz yapmış bir arkadaş. Onu paylaşmak istiyorum ama onu biraz bekleyeceğiz gibi. Biraz videomuzun durumuna göre paylaşacağım. Olmazsa onu daha sonra ayrı bir şekilde paylaşacağım. Trabzonspor takımımızın Santrafor'u genç Poyraz Efe Yıldırım için U19 milli takımımıza daveti var. UEFA Avrupa Şampiyonası U19 kadrosuna davet edildi. Poyraz için muhteşem bir fırsat. Fırsat çok güzel. Burada atacağı gollerle beraber yurt dışında çok ciddi teklifler alacaktır. Ajax'ın adı geçmişti, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Yalandı, doğruydu, orasını bilmiyorum. Gazetecilerin yapmış olduğu bir haberdi. İşte bir yapıldı dendi, bir yapılmadı dendi. Yurt dışı basınında daha doğrusu yapılan bir haberdi. Burada Poyraz'ın adının geçmesi bile çok önemli. Yani ben ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyorum Poyraz'la alakalı. İyi bir oyuncu. Ya scout ekibi olsam giderim U19 takımının gol kralını alırım. U10 Türkiye'de Trabzonspor'un A takımına çıkıp da bir tane de gol atmış. Ya Poyraz kendisini gösteriyor. Parlıyor kardeş yani, parlıyor. Ve yani bu oyuncunun yurt dışındaki takımlarla adının geçmesi kadar normal bir şey yok aslında. Geçmemesi yanlış. Nitekim scout ekiplerinin de radarında olacak. Bakın Avrupa Şampiyonası, U19 Avrupa Şampiyonası'na dünyada birçok takımın scout'ı gelir izler. Şimdi burada bariz bir üstünlüğü olan bir oyuncunun üzerinde de olur. Enis Destan bakın. Ümit Milli takımımızdaki oynamış olduğu performansla beraber Werder Bremen'dendi, işte Moskova'dan bir takım dendi, daha önce Hoffenheim'dendi. Birçok takımın teklifi var. Ve şu an mevcut kadro içerisindeki tek teklif alan oyuncu. 4 milyon euroluk bir ön teklif geldi. Kabul edilmedi. Onun üzerine daha fazla bir teklif verin dedi. Şimdi Enis Destan evet ligdeki başarısı çok iyi ama şimdi sadece ligdeki durumuna göre bir teklif gelmiyor. Genç milli takımdan geldi. Poyraz Efe'ye büyük bir fırsat. Allah yolunu açık etsin arkadaşımızın.
Kardeşimizin. İnşallah güzel bir şekilde geçilir. Foot Mercato haberine göre bakın L'Equipe diye bir gazete var. Fransa'da yaşayan arkadaşlar, yanlış söylüyorsam hakkınızı helal edin. Demiş ki Samuel Gigot Trabzonspor tarafından ikna edilmek isteniyor ve edilmek üzere demiş. Bu transfer için gün içinde yeniden masaya oturacağı ve transferin noktalanmaya çalışacağı öğrenildi diye de Gigot'la alakalı haber yapmış. Bizim kendi basınımızda çıkan haber nasıl? Bizim kendi basınımızda çıkan haber nasıl? Pardon, bu haberin devamını da söyleyeceğim şimdi sizlere ben. Marsilya'da De Zerbi göreve başlarken Gigot ile devam etmesi bekleniyor. Gigot'un ise kafası oldukça karışmış durumda. 24 Haziran tarihiyle birlikte transfer dönemi açılırken Gigot ise, pardon bu bizim haberimiz galiba. Gigot ise erken karar vermek istemiyor. Trabzonspor'un kendisine gösterdiği ilgiden dolayı memnun olan Gigot'un gelecek diğer teklifleriyle bekleyeceği öğrenildi. Oyuncunun gelecek teklifler sonrası kararını bildireceği ifade edildi. Bu da gene yurt dışı basınından bizim basınımızın aldığı bir haber diye yorumluyorum. Gigot şu an son dakika kulübü Gigot'a tamam kardeşim çıkabilirsin dedi. Biz Gigot'la anlaştık. Gigot orada tak frene bastı arkadaşlar. Amaç ne? Neden Gigot frene bastı? Daha iyi bir teklif alabilir miyim? Hani gördü, takımda artık istenmiyor. Takımdan ona bileti kesilip verildi. Oyuncunun seçmiş olduğu yol tamamen başka bir yol. Ben buradan daha fazla para veyahut da başka bir yerden daha iyi bir teklif, daha iyi bir takım gelir mi? Gigot kötü bir stoper değil ama bakın Gigot'un hakkında şimdi burada da çok konuşmak istemiyorum. Oyuncunun bize söz verip tamam ben size geleceğim, sizi içeriği kapat halledin, ben sizinle anlaşıyorum. Biz ona maaş konusunda da bir teklifte bulunduk. Bu maaş konusunda teklif etti dendi. Şimdi bunu eğer bunlar gerçekten doğruysa ve Gigot son dakika bu iş bittikten sonra, Gigot gerçekten doğruysa bittikten sonra bu role giriyorsa burada bir problem var arkadaşlar. Yani ciddi bir sıkıntısı var oyuncunun diye düşünebiliriz. Hani söz veriyor, sen ona göre çalışmalarını yapıyorsun. Son dakika ben bekleyeceğim, teknik toplamak istiyorum, biraz daha görmek istiyorum dediyse ben olsam döner gelirim. Ne kadar iyi olursa olsun ben olsam döner gelirim abi. Hiç kusura bakmasınlar. Ama bizde de şöyle bir şey var. Bilgi kirliliği çok fazla. Herkes farklı şey söyleyebiliyor yani. Her şey bak ulusal bir haber yapıyor. Yurt dışından bir haber yapıyor. Yerelin bir haber yapıyor. Birisi başka bir yerden bir şey duyuyor, söylüyor. Bir kirli bilgi de belki de oyuncu. Ben kardeşim bekleyeceğim. Benim istediğim maaş bu. Ben bu maaşı bulana kadar bekleyeceğim diyor da olabilir. Orada parayı da kızıştırıyor olabilir. İşte transferde başka bir takım girip pürüz çıkıp da bunu bu sefer oyuncu da kötülenebilir. Birçok şey olabilir bu transfer döneminde ama ben hani kulüp tarafından bir açıklama gelirse onu konuşmamız gerekiyor. Onu teyit etmemiz gerekiyor. Kulüp tarafından bir açıklama gelirse.
Onu görmemiz lazım ama Samuel Gigot'taki durum son durum bu. Yeni transferimizin geliş tarihi belli oldu arkadaşlar. 26 Haziran Çarşamba günü saat 14.25'te Brüksel'den İstanbul'a uçacakmış. Perşembe günü de saat 8'de İstanbul'da olacak diye bir haber var. Tabii Cihan Çanak'la alakalı yorumlarımı yaptım. Önemli bir oyuncu, değerli bir oyuncu. Gelmesine çok sevindim. Artık top 10'da rekabetin içerisine girecek. Çok ciddi rakipleri var. İki tane asistle oynadı geçtiğimiz dönem 31 maçta. Bazı arkadaşlarımızın yorumlarını görüyorum. Hani Cihan Çanak abi bu adam çok iyi diyorsun, dribbling yapıyor diyorsun, dikine gider, topa iyi vuruyor, dikine iyi gidiyor diyorsun. Ama golü yok diyen, bal yapmayan arı gibi görüntüsü var diyenler var. Arkadaşlar burada sizle hemfikirim. Cihan Çanak evet iki tane asistle oynamış. Şimdi 10 numarada oynayan, kanatlarda oynayan bir oyuncunun gol atmaması birazcık sıkıntı. Geçtiğimiz dönemde bir tane golü var. Bu dönemde golü yok. İki sezonda bir tane golü var. 19 yaşında olduğu için, yetenekleri gözümüzün önünde olduğu için oyuncunun topla gidişi var. Oyuncunun topla ilişkisi çok iyi. Bir patlama kuvveti var. Bunları şimdi biz geliştirebileceğimiz için düşündük ve bu paraları verdik. Yani onun için birazcık da bu kadar yüksek bir maliyet oldu Cihan Çanak'ta. Yoksa ve alındı, ısrarla alındı. Yoksa bizim hani Cihan Çanak'a yoksa bizim hani işi zor, işi zor. Yoksa bizim almamızın bir anlamı yok gibi düşünebilirsiniz ama işi zor, açık söyleyeyim. Bizim takımımızda işi zor. Bunu göreceğiz. Şimdi Enis Destan'a da bu arada 4 milyon euro teklif geldi ya, 8 milyon euroya da bir teklif gelebilir. Bazı arkadaşlarımız kalsın diyor, bazı arkadaşlarımız satılsın diyor. Kulüp burada doğru kararı verecektir. Abdullah Avcı burada doğru karar verecektir. Santrafor'da ibre sürekli değiştiği için arka tarafta bir oynamalar hareket ediyor ama bir tarafta da Baba Onuachu bekliyor. Onuachu'da da biraz daha bekleyeceğiz. Arka tarafta biliyorsunuz dün söyledim, Yaremchuk basın toplantısı yaptı. Yaremchuk hala bir hazırda bekliyor. Adam Buks hazırda bekliyor. Birçok santrafor hazırda bekletiliyor. Tabii onlarda da bir mırın kırın başladı. Onlarda da bir mırın kırın başladı. Çünkü biz bir direkt temas yaptığımız için özellikle Onuachu'ya gittiğimizde onlar da görüyor. Menajeri de bunları görüyor. Oyuncu da bunları görüyor. Şimdi oyuncu da takip ediyor. Ya Trabzonspor benim yerimde kimleri alıyor? Eski santrafor Onuachu ile alakalı mutlaka onun da kulağına gidiyordur haberler. Birileri ona gönderiyordur. Menajer ona gönderiyordur haberleri. Bakalım. Santrafor konusunda da birazcık daha zamana ihtiyacımız var. Deniz Draguş için kap geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Profesyonel futbolcu Deniz Draguş ile 4 yıllık anlaşma sağlanmıştır. Yapılan anlaşmaya göre futbolcuya her bir sezon için 1.575 bin euro garanti ücret ödenecektir. Menajerlik ücret bedeli olarak futbolcuya ödenecek brüt ücret tutarının %3,8 oranında ödeme yapılacaktır. Kamuoyuna duyurulur. Normalde bu oranlar %10'du arkadaşlar.
Çok ciddi rakam kazanıyordu menajerler. Düşünsenize arkadaşlar, 150 bin euro alacaktı şuradaki bir menajer şu transferden. Bir tane oyuncu getireceksin 150 bin euro. Şimdi bunu %5'lere, %6'lara, %7'lere çekilmişti. Bunu burada kulübümüzün %3,8'e çekmesi güzel. Biraz daha düşürmüşler rakamı ama menajerinin pişmanlığı da belki bundan dolayıdır. Açıklaması belki de bu 3,8 de onun canını sıkmıştır ki bu açıklamayı yapmıştır. Çünkü bu iyi bir oyuncu. İyi bir transfer yapacak. Avrupa Şampiyonası'nda golünü attı ve iştahı kabardı menajerin. Menajer şimdi bakın net söylüyorum size. 3,8 menajer şimdi Deniz Draguş'un başka bir takıma götürse %10 alacak. Banko diyorum size. Yurt dışında bir takıma götürse %10 alacaktı. %10 alacaktı banko. Çünkü kural budur abi, nettir. Şimdi emlakçılık yapan var mı aramızda bilmiyorum. Bir aldığınız bir yüzde vardır. O yüzdenin altında sizin canınızı sıkar. Elindeki o evi bir kere ve satacaksın. İkinci kez o ev satılmayacak gibi düşünmenizi istiyorum. Ve menajerin canını sıktığı sebeplerden bir tanesinin de bu olduğunu size söyleyeyim. 3'te 8. Şimdi Avrupa Şampiyonası'nı attığı için hem de güçlü olacaktı ona Draguş. Biraz da buraya gelirken işte Antep falan o tek tarafta istenmiyor. Hani evet Antep'te güzel goller attı ama oyuncu Avrupa Şampiyonası'na gol atıp Trabzonspor takımı ilgilenseydi menajer ne diyecekti biliyor musunuz? Avrupa Şampiyonası'na bizim golümüz var. Biz Avrupa Şampiyonası'na bir tane maçta resmen en iyi oyuncu seçildik. Ve biz burada daha fazla para istiyoruz. Trabzonspor takımımızdan daha fazla para alacaktı ve menajer de buraya %5'i minimum yazardı arkadaşlar. Menajerin acısı ortaya çıktı burada. Bunu da sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Kap geldi. Diğer kaplar da gelir inşallah. Ozan Tufan'ın da gelişi çarşamba günü dendi yanlış hatırlamıyorsam. Yeni transferler yavaş yavaş gelmeye başladı. Trabzonspor takımımızda bir oyuncu daha resmen bitti. Santrafor'un kapıda geldi. Yeni transferin geliş tarihi belli oldu. Cihan Çanan. Onu da paylaştık. Gigot'ta can sıkan bir gelişme mi bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Gigot'taki gelişmeyi de sizlerle beraber paylaştık. Güzel, dolu dolu bir video oldu. Sizlerden ricam yorum yazın. Videomuzu beğenin. Yani onun dışında şöyle söyleyebileceğim bir durum yok. Poyraz Efe milli takıma gitti. Enis Destan'ı söyledik. 8 numarada bir belirsizlik var. Şimdi soracak olan arkadaşlar var. Muhammed Şam'ın kulübünü bekliyoruz. Gigot'un kendini bekliyoruz. Yaremchuk'un Avrupa Şampiyonası'nı <laughs> bekliyoruz. Nunez'in Kupa Amerika'sını bekliyoruz. Yani kilitlendik kaldık arkadaşlar. Diyecek başka da bir şey yok. Elimden geldiğince değerlendirdim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.